Hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, muhteşem bir günümüz var maşallah, güneşli hava. Ama yarın herhalde yağmur yağacakmış yine. Biz de bugün Beyhan'la bahçeye gideceğiz. Öyle anlaştık. Bakalım bir aksilik bir şey çıkmazsa. Yani ben kesin yine giderim de. Berfe de gelecek. İşte biraz otururuz dedi, mangal yapalım dedi. Adana falan yapak. Yaparız dedik yani, değil mi? Bağ bizim, bostan bizim. Ben bir arada yavaş konuşuyorum. Çünkü çocuklar yatıyor da saat erken. Aman şu var ya, her yer saç maç ya. Neyse ben birkaç yumurta haşlayayım. Pablo, sen mi kalktın kubani? He? Biz sen bir de anne kalkıyor zaten en erken. Ha Pabloş? Şey yapayım. Şu balkonumda tere vardı. Biraz da maydanoz aldım. Birkaç tane de yumurta haşladım. Onları kendime salata yapayım. Çay da demledim. Bunlarımı da bugün buzluğa koyup buzdolabına atarım. Bayağı bir renkleri değişmiş. Bak hele bonibon fırlatmışlar altına ya Resulallah. Can bile açıp dün yediler bile. İki tanesini gömdüler bile. Bugün bir tane de bahçeye götürürüm. Yani dediğim gibi hiç öyle uzun saklamak için bizimki kalmıyor. Millet belki kendine yapıyor. O bir sene yiyorlardır. <laughs> Ama bizimki hayatta kalmaz. Görün bak, 2 hafta sonra hiçbir tane kalmayacak. Neyse ben hemen şu salatayı yapayım kendime de çayımla içeyim. Diğer kalkan ev halkı da kendine kalkıp ne yerlerse vallahi. Hiçbiri aynı zamanda kalkmıyorlar. Bugün iş yok. Burada resmi bayram ama Can işte. Kadir de işe gidecek. Onlara yok yani. Onlar vardiyalı olduğu için böyle hafta, tatil olduğu zaman da çalışıyorlar. Simiş'le Sara gitmeyecek işe. Bilmiyorum onların bugünkü planlarını artık ne yaparlar bilemeyeceğim artık. Hadi bakalım. Kızlar, bugün Feiertag ama paket gelmiş. Şey yaptım. Bir tane sayfa var. Temu mu ne mi ismi bilmiyorum. Instagram'da gezinirken denk geldi. Yani Shein gibi bir yer. O kadar da çok aşırı ucuz bir yer değil yani. Ama orada da her şey var. Sadece 1 euro 50 sent falan, belki daha ucuzdur diğer yerlerde. Oradan da hoşuma giden çok şey aldım aslında ama henüz gelmedi. Simiş'e bir şeyler aldım. Ben şimdi size göstereyim. Şu şişelerden aldım. Şöyle 4-5 tane ona boxlar aldım ama bunları da öyle süs, hani mutfağın bir köşesine raf maf yapar diye. Şişenin tek bir tanesi gelmiş şimdilik. Demek öbürleri de yolda, hani 3 tane ayrı ayrı paket gönderecek. Şöyle bir tane şu tahta tepsi hoşuma gitti. Bunlar hepsini Simiş'in çeyizine koyacağım.
Ama açayım size göstereyim. Ondan sonra geri paket yaparım. Şöyle zaten biliyorsunuz hani yavaş yavaş alıyorum artık. Bir de Simiş'in sevdiği şeyler kızlar, hani onu kendi kafama göre sipariş ediyorum ama ben onun ne seveceğini, neyin sevmeyeceğini çok iyi biliyorum. O yüzden onun zevkine göre şeyler alıyorum. Çünkü zaten Simiş gidip kendi hayatta beğenmez. Çok sıkılır böyle şeylerden. Bir de şunlar da çok hoşuma gitti. Dur şöyle yapayım. Bunlar böyle çerezlikler. Ama cam değiller, plastiklermiş. Pablo git aman. Düş. Bunlar böyle çerezlik, hani masaya koyup sunum yapabilirsiniz. Sonra da bu şekilde de kapatıp indirebiliyorsunuz. Şöyle tepsisi var. Dur göstereyim de sonra geri paketleyeyim. Bak bunları iyi okumadım. Ben bunları da cam biliyordum. Ama bunları farklı şeylere de kullanabilirsiniz. Banyoda da kullanabilirsiniz. Mesela diyelim makyaj pamuğunuzu şunu bunu koymak için. Bu böyle bir tepsisi var. Şöyle. Tabii bunları makineye atmayacaksınız. Misafirlik bu. Şu şekilde masa. Ondan sonra bakayım başka ne vardı. Şu şişelerden dediğim gibi 6 tane yaptım. Bir de şöyle var. Şunlar da şöyle küçük Türk kahvesinin yanına hani bardakları indiriyorlar ya. Ama bunları ben kendime aldım. Bunların Simiş'inki var. Bunların daha farklı modellerini siyah Türkiye'den almıştım. Onlar var. Bunları ben kendime yaptım. Çok daha çok şey yaptım da işte gelmemiş. Sadece bunlar gelmiş bugün. Ama gelir. Onlar da gelir sıra sıra. Geri bu benim mutfağa sarayım. Öbür şeyleri de geri koyalım. Vallahi çok şeyler var. O hani dediğim süslü bardaklar var ya. Onlar da var orada. Ama öyle ucuz da değiller yani. Tabii bir tık daha ucuzlar. Orada da çok pahalı. O bardakların tanesi zaten çok çok yerlere baktım. Tanesi 8 euro, 5 euro, bazı 10, bazısı 10 euro. Yani değişiyor fiyatları. Pahalı. O süslü balonlu kıvırcık bardaklar var ya. Ama yine de aldım. Şimdi çeyizine sipariş ettim birkaç çeşit de. Bir gelsin onları da gösteririm size zaten. Bunları da geri böyle sarayım. Kırılmasınlar. Bir yatağımın altına koyacağım hepsini. Bazalı ya benim yatağım. Onu şey yapacağım. Yatağı tüm boşaltayım. Aa, içinde şeyler vardı. Adı neydi?
Kışlık eşyalar falan var. Giymedikleri şeyler var. Onları hepsini bir boşaltayım. Şey yapın kızlar. Sonra bunların Simiş'in çeyizlerini hep buranın altına dizin. Yoksa yer yok. Nereye koyacağım kız? Habire alıyorum. Tencereleri de gelmiş. Onları da ben size şöyle getireyim göstereyim. Onları ben Amazon'dan aldım. Karaca'nın tencereler. Ama aşırı güzeller. Ben getireyim şimdi size onları da göstereyim. Daha ben işe başlamadan önce dışarı bahçeye gideceğiz dedim ya. Oralara gitmeden şey yapayım. Pablo dur anne bunları geri koysun. Pablo. Bunlar hep ablanın. Vallahi tencereler de hiç o kadar güzel çıktılar. O pahalı tencerelerden almadım kızlar. Gerek yok. Çünkü yeniler ya, hani yeni yemek yapmaya başlıyorsunuz. Her şeyi kendiniz deneyip yapacaksınız. Hani yeni dediysem şimdi tabii ki yemek yapmayı <laughs> biliyor ama o pahalı tencerelere de gerçek gerek yok. Hani 3-4 bin euroluk bir tencereye de vallahi alamam, kusura bakmasınlar. O kadar yapamam. Rümeysa'ya da almadım o kadar pahalı şeylerden. Çünkü onları zamanla siz büyüdükçe, mutfağa alıştıkça o tür pahalı şeyleri çeyizlerinize alın. Çünkü gerçekten hani insan yemek yeni yapmaya başlarsa işte şey edince bilmiyor, dibine yanıyor, ne bileyim bir şeyler oluyor, çiziliyor, kırılıyor. O yüzden pahalı şeyleri evinize iyice alıştıktan sonra, elinize mutfağa iyice <laughs> alıştıktan sonra o tür şeyleri kendinize o zaman alın. Dur ben gideyim tencereleri de getireyim. Evet, bunlar da bir takım tencere. Ama bir tane daha alacağım tencere. Çünkü hani biliyorsunuz tencereler yetmeyebiliyor. Ve bu Karaca'da gerçekten çok iyi yani. Ben valla ilk tencerelerim Karaca'dandı. İnanır mısınız belki 15-20 sene kullandım yani. Bakın şeysi, kalitesi de acayip iyi. Yani öyle hofti değiller ve bayağı uygundu. Bu seti 89 euroya aldım. Bakın acayip sağlam. Beni göstermesin de içinde. Yani bayağı bir sağlam. Şey yani ağır. Öyle kötü ince tencerelerden değil. Bakın şurada kapakları da çok hoşuma gitti. Şu şekilde 8 parça mı ne mi? Dur bir tane de başka bir model çıkartayım. Bakalım. Şimdi sadece bu tavayı açmıştım. Kızlar. Şöyle.
Bu da bir tenceresi. Bu tava. Onu hem pilav hem diğer yemekler falan yapılır. Boyları da tam güzel. Bakın şurada böyle bir tenceresi. Evet, şu da şu şekilde bir tencere. Bakın ha. Altta daha var. Hepsini mi açalım? Yok, da şunu koyayım da geri kız. Şey olmasın. Allah. Şunu kapatalım geri. İşte kız olunca mecbur artık söz yaklaştı. Düğün de öyle uzun sürmeyecek kızlar. İnşallah Allah nasip ederse. O yüzden ben elimden geldikçe her ay bir şeyler almaya çalışıyorum. Ha, şey değil. Adı neydi? Öyle kötü şeyler falan değil. Ben çocuklarım benim zevkime güvenir yani. Ben öyle gidip de modası geçecek şeyler almam. Hani bir takipçim yazmıştı da niye hani şimdi alıyorsun ki modası geçecek ya da Simiş beğenmeyecek. Hani benim aldığım şeyler beğenilmeyecek bir şey değil hani. 30 sene sonra da kullansanız yine aynı kullanabilirsiniz. Bakın şurada böyle küçük tenceresi. Benim acayip hoşuma gitti. Yani benim çok hoşuma gitti. Hatta böyle bir takım da kendime de almayı düşünüyorum. Çünkü benim de tencerem tek bir takım. Ama işte içinde set olarak çoktu. Kullanıyorum. Bazen gerçek aşırı tencere lazım oluyor insana. Neyse kızlar, bunlar da tencereydi işte. Bunları toparlayayım. Ondan sonra çayı demlemiştim zaten. Yumurta salatası yaptıydım. Onu getireyim. Şöylece götüreyim. Kaldırayım. Değil mi? Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz kızlar. Evet kızlar, dedim biraz bulgur niskan yapayım. Mercimek bulgurunu yapayım şöyle. Yanına da salata, karpuz doğrayayım. Aşağıda bizim bahçede yiyelim Sara'yla inşallah aşağı inerlerse artık. Biliyorsunuz diğer bahçe iptal oldu. Şöyle mercimekler haşlansın, içine bulgur dökeceğim. Normalde ben mercimekleri süzüp ondan sonra bulgurla pişirip tereyağı döküyorum üzerine. Ama bugün köy usulü yapacağım. Bulguru içerisine atacağım ve bulgurla güzelce pişsin. Ondan sonra üzerine tereyağı dökeceğiz. Hadi bakalım. Kimi de soğan kavurup üzerine döküyor. Ama ben sade tereyağlı seviyoruz. Ay çok sıcak. Kızlar şurada salatamı da yaptım koya. Bulgurum da pişti, üstüne tereyağı atacağım. Bugün bütün hayallerim yarım kaldı. Aha yağmur geliyor. Allah'ım yarabbim. Siz balkonda ye kız. <laughs> Var dur yağmur yağsın bitsin de öyle <laughs> yiyelim. Ay bahçe dedim, bahçe hayal oldu. Aşağı dedim, ora hayal oldu. Aha yağmur geç kalmadı mübarek. Gel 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 ya. Ay, bulgur pişti, üstüne tereyağı dökeceğim. Tereyağını eriteyim de bakalım. Kader kısmet artık <laughs> nerede yememiz. <laughs> Ama bir an önce yiyelim çünkü akşam oluyor. Şimdi saat 6'ya geldi, tam akşam yemeği saati.
Akşam yemeği miydi?
Daha bir daha yemek yiyecek mi?
Yemeyeceğiz mi?
Yok. Das ist Abendessen. Çok çok acıkırsın, salata yiyebilirsin. Demiş. Sen çiçekler öyle ne yapıyor kız öyle?
Kesiyor çiçekleri. Daha ölmemişler.
He he, ölmediler yazıklar.
Diyor diye bana.
Yok, güller daha iyi. Kaç hafta oldu Simiş ancak.
Taze verdi çünkü. Şunları da kesem, oralar çürümüş.
He Simiş.
Oh Mama, ich hab Bock auf Salat, komm, erst sowas gemacht.
Yine mi yiyeceksin? <laughs> Alın yiyin ya. Hepsini yiyin Kadir ya.
Bırak annem salatasını.
Ya vallahi iyi.
He?
Aşağı kimse benimle gelmiyordu zaten.
Ha?
Ama yarısını yiyebilirsin.
Ama şey gitmiyor musun sen?
Ay yağmur geliyor.
Ha, gitmiyor musun?
<laughs> Maalesef piknik içerideki oturma odasının masası oldu.
Bak, vallahi yağmur yağıyor.
Yapacak bir şey yok.
Egal, ben içine biraz peynir doğrayıp yiyeyim.
Ya mozzarella da var.
Ya da biraz şöyle açayım.
Ha beyaz peynir koy, çok güzel oluyor.
Anne yıllardır böyle bir şey yapabiliyordun, niye?
<laughs>
Niye yapmıyordun?
Acaba sen gerçekten hiç salata yemiyorsun Kadir. Biz hep Sara'yla benim en favori salatam. Bir de sence tadı, yo tadı niye öyle biliyor musun?
Yapmıyorum ki. Hı.
Dur bir kaşık da ben yiyeyim sana söyleyeyim.
Nane eşkisi de çok güzel oluyor içine.
He ay, bu Antep'in salatası Kadir.
Hmm. Ekmek yok mu?
Bu aroma ne biliyor musun Kadir? Bu aroma bunlar. Turşu döktüm içine.
Anne içimi bulandırma ne olur.
Vallahi turşu döktüm içine.
Onlar hiç iştahlandırmıyor. Bak bak anne ekmeğime bak.
Kadir hiç sevmez turşu murşu. Vallahi o Antep turşu var ya, kaşık turşusu döktüm simiş içine.
Hmm. Hiç dinlemiyorum bile.
<laughs> Hadi yiyin.
Ama hepsini yiyemem anne.
Ne kadar yersen kalan kalır.
Arkamıza küfür etme şimdi.
Yoksa karşı yok vallahi kızmam tövbe.
Hah.
Ben biraz karpuz doğrayayım da içeride yiyek bari.
Hmm.
Evet Kadir tereyağımızı eritti bolca. Ve bakın ki ne hikmetse salatamız geri çoğaldı. <laughs>
Anne iki kaşık yedik vallahi.
Kadir görmedin mi aç şeyler, kartalları? Simiş de yiyecek salatada. Değil mi? Çoğalttık hemen salatayı. Evet.
Dur bekle elimi almasın.
Bulgurumuz da bayağı bereketli olmuş. Kadir bunu Sara yarın yer okuldan gelirse bir işten.
Ya.
Vallahi.
Allah duranını alamadım sen biraz sıcak ya.
Kadir de ustalıklığın mı körleşti? Ne oldu Kadir ya, işe gidiyorsun artık. Mutfakta çalışamıyor resmen çocuk.
Vallahi. Bir tarafa mı dök?
Azra yakımı yağı karışık şöyle dök.
Dök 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 her yere. Oo, das ist mal.
Oo.
Ya, tüm yalanları dökme.
Ha, sen yak dedin.
Ama o kadar yak demedim.
Dökek ne olmuş günah anne.
Neyse dök, yeriz biz yeriz.
Nimet nimet.
Biz her şeyi yeriz. Şimdi bunu da güzelce bir böyle karıştıralım. Anne bulgur yaptı. Azat çok güzel mercimekli. Ama biraz soğuması lazım. Ve yoğurtla yiyorlar ya çocuklar, yoğurt katıyor üstüne. Dediğim gibi böyle soğan da kavurup döküyorlar üstüne ama biz böyle seviyoruz. Reyhan meyhan katıyorlar.
Yatağıma gelme benim.
Sara bulgur hazır. Silmiş hadi kız git içeride masayı sil de bari orada yiyelim. Bahçe hayalı. Bak salata çoğaldı.
İçime gelme.
Evet. Ketçapla mayonez ne arıyor bulgurun yanında? Evet kızlar hadi bakalım.
Simiş getirdi kesin.
Herkese afiyet olsun. Sara gel hadi.
Kesin. Getirdi.
Biz üçümüz yiyoruz. Can yeni yedi, işten geldi.
İnsan değil miyim ben?
Ha sen insan mı oldun?
Çok iyi geldim.
<laughs> Doğru, yemek Kadir de yiyecek. Hadi gel Kadir sen de yiyeceksin. Kızlar yemekten sonra bir kahve yapayım bari kendime de. Kahve içeyim. Can uyumaya gitti, sabah işe gidecek. Kadir bugün boşmuş. Ben sandım o da bugün işe gidecek de o da boşmuş. Yağmur da maşallah harıl harıl yağmaya başladı. Bu arada kahve tozu sütü ekledim. Ben şeyi seviyorum ya bu tozla. Şimdi derseniz ki o ne diye. Kız benim üstümde de öyle bir ağırlık var ki var ya, ayağa kalkınca başım dönüyor. Ben de mi hasta olacağım, ne olacağım bilmiyorum. Şöyle yukarı kaldırayım da etrafa sıçratmasın. De ah sen de. Kadir dışarı çıktı. Tam yağmur <laughs> başladı. O da dışarı çıktı yağmurda. Evet, şimdi sıçramaz artık. Kahve içeyim bir tane de. Bulgur yedik ya kızlar. Bakın hemen yağmur yağıyor. Berfem de çok hastalanmış ya. Aradım da hastaneye gitmişlerdi. Bir sonra yine yazayım da hani nasıl oldu. Diyor hiç ondan Mediş durduk yere çok istifade ediyorlarmış. Ne yese kusuyor. Bulantı, baş dönmesi. Türkiye'den yeni geldiler ya, demek yeni hastalanmaya başladılar. Hey!
Gerçekten burası değil ki.
Ne oldu? Bilmiyorum ki Azat. Aa şu Kadir değil mi, dışarı çıktı daha yeni gidiyormuş. İşte bayağı bir hastalanmışlar yazık ya vallahi. İşte hastalık bilemem ki, demek ki yeni oldular. Türkiye'de hastalanan insan illa tatile gidince ya tatilde ya da eve geldikten sonra hastalanıyor maalesef. Ona da bugün yakalamış işte onlar. O yüzden bahçe iptaldi, gidemedik. Bahçeye gidecektik koya işte.
Gidemedik.
Anne.
Hadi bakalım, sağlık olsun. Vallahi her şey sağlık. Kahvem düşürür.
Ne yapacağım karşıda anne?
Benimki de akıl kârı mı? Dur be Azat. Millet şöyle kahve yapıyor güneşlerin önünde falan, böyle kendine storylere çekip story'e koyuyorlar. Ben de yağmurlu havada kahve yapıp balkona indirmişim. Dur kız olsun, benim parkım da bu işte.
Anne ne var orada?
Değil mi bu ne? <laughs> Dur fincanımı kıracaksın, dur Allah'ım Allah'ım.
Mesela anne
Azat bir dur yavrum, ilk defa kendime böyle bir şey çekeceğim resim.
ben bir şey soracağım.
Ay o lokum lan, git mutfakta var lan. Git mutfakta koca şişe dolu Rümeysa getirmişti bize. Simiş buna lokum vermiş Simiş. Şurada ilk defa kendime story çekeceğim, o lokumumu alacak. Hadi dışarı çıktı yağmurda. Simiş siz böyle mi yapıyordunuz kahveleri, böyle story'e koyacağım. Ben de yağmurlu havada story'e koyayım bari, ne yapayım. Hadi kız ben bir kahvemi için başına bir şey gelmedi.